Selam, ben saç simülasyon uzmanı Haluk Şener. Sizlere bölümler halinde saç simülasyonu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Saç simülasyonu, saç kılı görüntüsü, scalp micropigmentation, saç gölgelendirme tekniği temelde aynı işlemler olup kafa derisinde saç varmış izlenimi yaratan, cerrahi olmayan, uzun süre kalıcı kamuflaj örtme işlemidir. Saç simülasyonu saç ekimine göre çok avantajlı bir işlemdir. Saç simülasyonu saç ekimi sonrası kapanmayan alanların kapanmasında, hiç saçı olmayanlarda, saç problemi olanlarda çok değerli saçlı deri kamuflaj örtme işlemi olup ekonomik, acısız, kansız, uzun ömürlü ve herkese uygulanabilecek son derece güvenli ve birkaç saat içinde uygulanabilen teknik bir işlemdir. Çözüm için Haluk Şener olarak saç simülasyon işlemi için her zaman yanınızdayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş ve esen kalın.